Şimdi Beşiktaş aslında büyük bir krizden geçiyor. Dönemi var yani, kolay değil. Bu bugünün takımı değil, bu geçmişle gelen bir takım ve ge- geleceğe gidecek bir takım yaratılmaya çalışıyor. Bu geçişte tabii sancılar alacak. Bunlar büyük takımlar. Elbette ki Beşiktaş böyle oynamaz. Elbette ki Beşiktaş sahasında, Galatasaray sahasında, Fener, Trabzon rakiplere nefes aldırmazlar. Ama futbol garip bir şey işte. Bunu yaparken de önemli olan geçişi yaparken de sahanın içinde kazanmak önemli diye düşünüyorum. Sahanın içinde kazandığın zaman eleştirilirsin. Tamam, bunların hepsi tartışılır, oyuncular tartışılır, teknik adam tartışılır, transferler tartışılır. Fakat aldığın puanlar tartışılmaz. üç puanı tabelaya yazdın mı sen bu haftayı kurtardın. Şimdi Avrupa umudun var, iddian var. Bu haftayı kurtardın. dört tane transfer yaptı Beşiktaş. Bir de öyle beş altı tane transferi var Beşiktaş'ın. Bir tane küçük bir oyuncuyu almıştı biliyorsunuz. Ama bu Semih bana göre Beşiktaş'ın Türk futbolunun en büyük transferidir. Yani Semih'e at, atılan imza, bir iki üç tane pozisyon var Gökmen abi, Selim abi, Serhat, siz de seyrettiniz maçı.
Ben seyrettim maçı ya.
Ya nasıl gidiyor abi ya? Vuruşu, gelişi, gidişi. Maşallah. Ya maş hep maşallah diyelim.
Saçını sıyırdı gol dedi ama yine de bir temas var orada.
Maşallah. Gene de var yani. <laughs> o, o, ama yani biz bir hani dört yüz bile deriz ya, golü ona yazalım hani.
Hafif de olsa saçıyla mı attı, kafasıyla mı attı?
Yani isteriz genç oyuncu bizim evladımız.
Ama topun yönü değişiyor, değil mi?
E tabi.
Bir sıyırtma yapmış.
Yapmış.
Yaptı o hareketi oraya, ona bak.
He.
Önemli olan o hareketi yapabilmesi.
Sıyırdı orada ya. Ya şimdi
Ya Beşiktaş taraftarı olsam e, Semih için bile giderim maça.
Tabii canım.
sen ne diyorsun? O Muçi de iyi adam değil mi? Muçi de yani.
Allah var Beşiktaş, bir şey söyleyeyim, taraftarı gidiyor her maça.
Semih abi. Tabii tabii. Başladı. Şimdi bu transferler Beşiktaş'ı bir düzene soktu. Şimdi geleceği kurtaracak Beşiktaş. Ama bu arada kazanmak zorundasın abi.
Kolay değil. Şimdi abi şöyle bir şey var.
He? Değil değil mi Gökmen abi yani?
Şimdi şöyle bir şey var. Geriye gidip bir iki sene geriye gidip öyle buraya gelmek lazım. Şimdi bu Beşiktaş değil.
Doğru söylüyor. Değil.
Anladın mı? Bu Beşiktaş takımı değil. Yani şampiyonluğu oynayacak bir takım değil.
Değil.
Ahmet Nur Çebi zamanında işte her neler söyledi, neler etti. Fikret Orman'a salladı gitti. Evet, ama sen ikinci başkandın kardeşim ya. Sen o zaman harcadıysa o nereye harcadı bilmiyor musun? Sana sormadılar mı etme. Neyse yani uzatmayalım, bitmiş olay. Şimdi öyle bir şeyden sonra, sıkıntıdan sonra gelip tekrar şimdi senin rakiplerin Galatasaray'da, Fenerbahçe'de şampiyonluğu oynuyor. Dünya kadar para harcamışlar. Ve öyle bir takımları var ki mükemmel yani. Nereden baksan iyi kullanılsa, iyi kullanılırsa bu iki takımın en az iki üç sene şampiyonluğun en büyük adayları olurlar. Ama şimdi şimdi böyle giderse Beşiktaş ne olur abi?
Olurlar.
Ne olur?
Abi o iki, iki büyük kalırsın.
Zor.
Yani zor olur, işin zorlanır.
Zor abi, zor. Zor.
Yok yok,
Beşiktaş'ın içi çok
Ama
Beşiktaş yapar yapar.
zor.
Yapacak.
ama Beşiktaş bir şey söyleyeceğim. Şu anda toparlıyor Beşiktaş. Ben mesela Beşiktaş gol yemiyor artık. Bu da güzel bir şey. Tamam, eleştirecek yönleri var ama Beşiktaş üç haftadır gol de yemiyor.
Abi abi yapma. Konya sondan ikinci kurban olayım ya.
Bir şey demiyor abi. Ay bir şey
Yani
Tamam, ikinci ikinci ama yani en azından bir e, savunma disiplini var.
abi. Ya
Necip orayı toparlıyor.
tabii. Aa, Necip var ya, helal olsun ya. Kaç yıldır bu çocuk nerede oynatırsan oynuyor arkadaş. Bugün stoperler Necip en az orada yedi sekiz tane abi yedi sekiz tane Selim abi orada stoperlerle oynadı Necip.
Çok iyi Beşiktaşlı.
Ama Necip hala var. <laughs> Her stoper geldi gitti.
İyi de Beşiktaşlı.
Ya iyi de Beşiktaşlı abi şimdi.
İyi de.
Ali Murat hakkındaki düşüncen ne?
İyi futbol. İyi futbol. Ben beğendim.
Ben
Siz?
Ön libero'yu söylüyor.
ön liberosu iyi adam, fena adam değil.
Portekiz. Ya.
Alıyor topu, veriyor.
Ne paslar attı ya öyle iki üç tane pas atıyor falan çok.
Diyor.
Şimdi mevkinin özelliklerine göre birbirini tamamlayan, çünkü ısrarla da söylüyorum bunu. Oyuncuları sen transfer ettiğin zaman hem çabuk toparlanması, takımını yukarı taşıması çok daha kolay oluyor abi. E şimdi öyle bir çocuk ki yani şimdi sen bu şu kadroda kadroda kimi koysan iki tane oyuncu en klas oyuncuyu koysan hikaye. Hiçbir şey yapamaz abi.
Onları çoğalttığın zaman
Çevren de güzel olacak. Bir, bir, aynen abi.
Çoğaltırsan heh bravo.
Ne kadar çoğaltırsan o kadar mükemmele yakın performans gösterirsin
o kadar iyi o tabii.
Al, dediği gibi yani aklımızda hemen bu.
yani.
Önce ben Beşiktaş'a teşekkür etmek istiyorum.
Buyur abi.
Niye biliyor musun? O sahayı gördüm, zemini gördüm. Helal olsun dedim Beşiktaş kulübüne. E, zemin top oynanacak zemin bu zemin.
Aç bravo.
Hat, kale önleri bile çimen.
Çok iyiydi.
Hatta korner atılacak yerler var ya, yemyeşil.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey. Demek ki, demek ki emek verdiğin zaman, baktığın zaman oluyor.
İyi bakıyor. İyi tespit Selim abi. Yani saha çok önemli abi.
Helal olsun.
Şu sahalardan sonra
Müthiş güzel. Türkiye'nin en iyi sahası.
şaşırdık yani değil mi?
O saha.
O saha.
Ondan sonra Fenerbahçe sahası. Ondan sonra Galatasaray'ın sahası. Bunların üçünün sahası da çok iyi.
Ah be, ah Selim abicim, ah biz telef olmuşuz be. O bileğe kadar çamurun içinde telef, telef, telef olduk, telef.
Hep hep kabahat kimde biliyor musun? Hep kabahat kimde biliyor musun? Annemde, babamda.